Selam yollardaki evime hoşgeldiniz. Ben YarıGezgin. Şu an Japonya Osaka'dayım. Kaldığım hostelde dün akşam böyle gezgin arkadaşlarla tanıştık. Çok geç uyumama rağmen sabah beni zorla uyandırdılar. Çünkü planlarına dahil etmek istediler. Şimdi hep beraber bir akvaryuma gidiyoruz sanırım. Biraz Osaka'yı birlikte gezeceğiz. Neler yapacağız, neler edeceğiz. Onun vlogu olacak bu. Hadi gelin gidelim.
Station number. Okay, straight.
Grupta kimler kimler var? Hindistanlı ama Kanada'da yaşayan, İtalyan, Avustralyalı ama Vietnamlı, Brezilyalı, kim ararsan var. Şu an böyle dörtlü ve benle beraber 5 kişi Osaka'yı keşfetmeye gidiyoruz. Bir de isimlerini unuttum. Biletleri buradaki makineden alıyoruz. Gideceğiniz yerlere göre böyle fiyat, şurada fiyatlar var. Fiyatlandırmaya göre biletimizi buradan alıyoruz.
Guide will be displayed in.
Biletimizi 290 aldık. 290 yen ne kadar yapıyor? 2 falan, 2 dolar gibi bir şey yapıyor galiba. Tam emin değilim. Yanlış olmasın, şu aşağıları bir yerlere yazabilirim. İnsanlar önce böyle sırayı bekliyorlar. Çünkü inenlere öncelik veriyorlar. Ondan sonra sağdan ve soldan. İnsanlar indikten sonra trene biniyorlar. Şu an Osaka'nın tam merkezi, denize kıyısı olan bir noktaya geldik. Neyse, burada bir yerde de akvaryum var. Akvaryumu ziyaret edeceğiz. Sonra park, bahçe vesaire vesaire gezeceğiz buraları bol bol. Burada kocaman bir Legoland da varmış. İçeri girer miyiz bilmiyorum ama yani büyük ihtimal gireceğiz zaten. Meyve suyu aramızda dönüyoruz şimdi. Tadına bakıyoruz.
20% juice?
<laughs> Bir meyve suyunu gerçekten aramızda döndük. 5 kişi denedi. <laughs> Şu an Osaka Akvaryum Kaiyukan. Doğru okuyabildiysem eğer bu akvaryuma geldik. Güzel de bir dış şeysi var, tasarımı var. Bakalım içerisi nasıl, kaç çeşit balık var, nedir hiç araştırmadım burayı. Dediğim gibi dün hostelde tanıştığım arkadaşlarla konuşurken bir anda beni davet ettiler. Ben de dedim neden olmasın, geleyim gezelim. O yüzden hep beraber şimdi araştırmadan <laughs> gezi planlarına dahil oldum. Bakalım neler göreceğiz, neler yapacağız bugün.
Akvaryumun giriş ücreti 2700 yen. O da kaç yapıyor? 18 mi yapıyor? 18-20 dolar gibi bir şey yapıyor. Dediğim gibi tam olarak kur farkını bilmiyorum. Şu aşağıları bir yerlere yazacağım. Şu kadar kalabalığı bekledik. Gerçi bu kadar çok beklemedik. Sıramız hızlı ilerledi. Biletimizi netlemedi. Biletimizi aldık. Şimdi girişimizi yapıyoruz.
I save you spots, okay? Over there, otters.
Şimdi Japon ormanlarına gelmişiz. Ceza almış bir kuş. Bunlar niye böyle tek ayaklarını kaldırıyor çok merak ediyorum.
You got black and white yin. Someone lose their. That's a puffer fish. That's actually pretty cool.
Kendimi stampladım. Penguenlere doğru gidiyoruz.
Turquoise.
No, blue.
Turquoise.
มาดูหน่อยน่ารักมาหาเราอีกแล้ว มาดูตัวนั้นสิเอาหัวหูบ เฮ้ยเฮ้ย มาดูท้องเพนกวิน อันนี้คือหิมะจริงไหมเนี่ย ไหนอ่ะ บิดตูดให้ บิดตูดให้
Oh, this one's
Oh my god, the stingray! Look at the stingray! It's huge! Look at that stingray!
Is he gonna have to turn around?
ปลากระเบนตัวใหญ่มากเลยอะมา
哎，这里啊。哦，到他肚子刚趴到。哦，回来。
王林珍，你如果在日本工作，你一定会你就随便乱做。
That one has a sad face.
Şöyle bir kafe var içeride şimdi. İşte hot dog, dondurma vesaire içecek hepsini bulabiliyoruz. Ben galiba şu dondurmayı alacağım.
長い長い時をかけて海の中、命みるみるサンゴのお話。
Ve gezimizin sonu. Bu arada Japonya'da böyle sigara içme alanları var. Onun dışında etrafta çok fazla sigara içen olmaz. Sigara alanlarında genelde sigara içiyorlar. Onun dışında içerseniz de görevli olan kişiler oluyor. Hem sigaranızı söndürtüyor hem de ceza yazıyor. O yüzden bu tarz yerlerde sigara içme alanları mevcut. Sigarayı burada içiyorlar. Şimdi 5 kişi çok güzel vakit geçirdik akvaryuma. Osaka'da akvaryumu gezdik. Zaten 3-4 saatimiz orada geçti. Çok ilginç değişik balıklara şahit oldum, gördüm. Benim için gerçekten mükemmeldi. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Japonya'nın ilk videosu geldi. Bakalım bundan sonraki videolarda hangi maceralarda kimlerle nasıl neler yapacağız. Hep beraber göreceğiz. O zaman yeni videolarda görüşesiye kadar kendinize dikkat edin. Bay bay.